Söyle Yusuf Miroğlu.
Kırmızı ışık yanmıyor. Kırmızı ışık yanmıyor.
Kırmızı ışık mı?
He.
Kırmızı ışık yanmaz ki bunda.
Niye?
Kapattım.
Söyle.
Evet Hacıbekir. İnsanlar seni sevmeye başladı artık. Kamerayı biraz yanaştırsak mı? Zoom yapıyor mu kardeşim? Tam ekrana oturduk mu? Ben yakışıklı çıkıyor muyum? Yakışıklı çıkmıyorsam bir kere şapkayı çıkarırım değil mi?
Öyle.
Ha şöyle.
Yes.
Allah Allah. Şimdi Hacıbekir, insanlar abicim seni seviyorlar.
Buyur abi. Allah razı olsun.
İnsanlar seni seviyorlar. Ve diyorlar ki Hacı Bekir'le yeni çekimler bekliyoruz. Yeni videolar bekliyoruz diyorlar.
Evet.
Biz de zaten seninle biliyorsun 7 bölüm çektik.
Evet.
Bu 8. bölümümüz. Ne yapıyorsun? Biraz anlat kendini.
Vallahi ne yapayım? Bizim buranın insanları götürüyor. Ali'ye Mehmet'e veriyor fitreyi.
Ha.
Bana da veren yok. Yani durumum zayıf. Çalışamıyorum, edemiyorum.
Evet.
Ne yapacağım yok.
İnsanların sana yardım etmesini bekliyoruz Hacıbekir.
İşte
İnşallah. Yardıma ihtiyacım var diyorsun.
var vallahi.
Filtrenizi bana verin diyorsun.
Fitreyi istiyorum. Hepsini de istiyorum. Bana yardımcılar olsa Allah razı olsun.
En azından tuttuğumuz orucun filtrelerini gönderseler, verseler sana iyi olur yani.
İşte ha. Onu işte.
Hacıbekir. Ben dün seni aradım, telefonumu açmadın.
Vallahi motordaydı. Bak vallahi diyorum. Kur'an'ıma, kitabıma yemin ediyorum motordaydı.
Oturdaydım.
Duyulmuyor.
Bugün aradım yine açmadım.
Bağırıyor.
Bak biraz önce ben bugün, tamam mı?
O zaman evet.
İnternetten gelen bu ayki parayı çektim.
Evet.
Tamam mı?
Sana canın sağ olsun.
Sana verecektim.
Canın sağ olsun.
Şuradan kadının bir önüme çıktı.
Evet.
Dedi ki Allah rızası için dedi, gıda dedi. Şuradan dedi evime bir şeyler al dedi.
O da senin hayrın olmuş işte.
Oraya gitti.
Olsun. Sağ olasın.
Biraz önce fişini gördün ne?
Gördüm gördüm.
Kaç lira yazıyordu?
120 lira mı?
Yok lan 413 lira lan.
22 lira. 413 lira yazıyor.
He 413 lira yazıyordu.
Ha ha.
413 lira.
413 lira yazıyor.
He.
Çıkartmana gerek yok ki. Ben bilmiyor musun sanki?
Yok.
Allah hayrını kabul etmiş daha ne diyor?
Amin cümlesine. Ha bak tam 413 lira.
Ha, gördüm gördüm.
Görüyorsun değil mi? Ha 413 lira. Gıda alışveriş yaptım kardeşim, Güçlü Gross'tan buradan. Hacı Bekir'e vereceğim. Açmıyor telefonumu.
Vallahi motordaydım bak. Vallahi diyor. Kur'an'ıma, kitabıma yemin ediyorum. Motordan duyurmuyor. Vallahi duyurmuyor.
Açmıyor telefonumu ya.
Açarım bundan sonra.
Gıda yardımı yapacaktım sana. Bu ayki kazancının bütün parasını sana gıda yardım yapacak. Dün ben seni aradım mı?
Evet.
Ne dedim? Hacı Bekir sana yarın gıda yardımı yapayım dedim mi?
Dedi.
Sen bana ne dedin? Abi benim paraya ihtiyacım var dedin mi?
Dedi.
E bugün niye telefonumu açmadın? Açsaydın şu 400 lirayı sana verecektim.
Tamam da yeminle söylüyorum. Akşam gece fırına kaçta gittim biliyor musun? Bir de gittim, bir de. O adam kalkabilir mi? Bir de gider adam.
Bak şimdi Hacı Bekir şöyle bir mevzu var.
Neyse.
Seni Azrail arasa açmayacaksın.
<laughs> Yo yo.
Tamam mı?
Yo yo yo.
Azrail cep telefonunu arasın açmayacaksın. Ama Davut abi aradığı zaman açacaksın.
Tamam Yusuf Miroğlu. Hayranına. <laughs> Söyle.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Bundan sonra cep telefonuna, tamam mı?
Ha.
Azrail aradın mı açmıyorsun. Azrail'e diyorsun ki abicim diyorsun, meşgulüm diyorsun. Ama Davut abin aradığı zaman şakadak açıyorsun.
Açıyorum.
Heh, benim telefonumu açacaksın.
Tamam. Tamam abi.
Bak ben bugün kaç lira para harcadım biliyor musun?
Evet.
413 lira o bayana gıda alışverişi yaptım.
Evet.
Ondan önce de Çekerek Caddesi'nde Fadime'yi gördüm.
Evet.
Fadime'ye de 150 verdim.
Evet.
Gitti 550 lira para. Ya bu 550 lirayı ben sana verecektim.
Olsun. Tamam, sağlık olsun. Önemli değil. Senin canın sağ olsun.
Açmıyorsun telefonumu Hacı Bekir.
Açarım bundan sonra açarım.
Açmıyorsun abicim.
Vallahi açarım.
İki elin kanda olsa bile beni açman lazım.
Motoru durdururum, bundan sonra açarım.
Aç. Ben seni aradığım zaman Hacı Bekir beni açacaksın.
Vallahi açarım. Evet. Tamam.
Telefonumu açacaksın. Gece olsun, gündüz olsun, sabah olsun, öğlen olsun, akşam olsun.
Tamam.
Ben aradığım zaman benim telefonumu açacaksın.
Tamam.
Ben sana geçen gün ne dedim Hacı Bekir?
Şu benim numarayı da kaydetsen oraya.
Nereye kaydedeyim?
Oraya.
Kaydedeyim.
Vallahi.
Tamam, ben senin numarayı da kaydedeyim. Tamam mı?
Evet.
Sen şimdi diyorsun ki seni izleyenlere
Aha.
Ramazan fitresini bana verin diyorsun değil mi?
İstiyor. Ramazan fitresini bana versinler. Yusuf abi.
Ramazan fitresini bak Hacı Bekir'e vermek isteyen izleyicilerimiz.
Evet.
Yani ekrandaki numaramızdan Hacı Bekir'e ulaşabilirsiniz.
Söyle. Numarayı söyle.
Sen söyle Hacıbekir.
0541 411 42 66.
He. He. Evet. Bu numaradan Hacı Bekir'e ulaşabilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz.
Ramazan fitrenizi Hacı Bekir'e verebilirsiniz. Sadakanızı, yine zekatınızı Hacı Bekir'e verebilirsiniz.
Evet.
Hacıbekir kardeşimiz sonuçta çalışamıyor.
Evet.
Kim iş verir sana?
Para kim verecek? Kimse vermez. Devlet verdiyse, devlet de veriyorsa 500 lira veriyor. Ondan da ben geçinemiyorum.
500 lirayla kim geçinecek ki ya?
Geçinemiyorum ki. Vallahi geçinemiyorum.
Ya şimdi laf aramızda kalsın. Hacı Bekir, benim içtiğim sigara, ben günde 3 paket çuval içiyorum. Sen de içiyorsun ha.
Ben de içiyorum ayrı.
Babanın bekisini çek ya ikimiz de ya.
<laughs>
Vallahi billahi. 3 paket çuvalan zaten 15, 30, 45 aylık 1,5 milyar yapıyor.
He.
E ben sigaraya 1,5 milyar veriyorum. Sen günde en kötü ihtimal bir paket içsen değil mi?
He.
O da zaten aldığım maaş sigaraya gidiyor Hacı Bekir yani.
O da direkt ben maaşa ona gidiyor vallahi.
Ya aldığım maaş da sigaraya gidiyor Hacıbekir. Ya inşallah ne diyeyim ki yani?
İnşallah. İnşallah.
Ya
Ben şu motor almayı istiyorum. Bir zengin bir vatandaş bulaydım. Hayırlısıyla.
var mı öyle izleyiciler içerisinde, var mıymış?
Kabar yesin. Varmış. Varmış. Ankara'dan oluyor. Meclisten var. İstanbul'dan var. İzmir'den gelenler var.
Peki şöyle bir şey yapalım mı Hacıbekir?
Nasıl?
Sana eğer bu izleyicilerimiz içerisinde bir motor alan olursa,
Çok.
motorun arkasına o motoru alan iş adamı olsun, hayırseverin adını yazacağız.
Ha, iş adam. Ha, evet, onun adını yazar. İş alanın adını.
Tamam. Evet, sana motor alan kişinin, tamam mı?
Evet. Evet.
Motorun arkasına
Şu Suriyeliler binip de geziyor ya.
he.
Ondan bir lira olsa yeter.
Ciddi mi söylüyor?
Vallahi.
Kaç lira o, kaç lira? Çok para mı?
O en az, en aşağı patlasa 3,5 falan var. 3,5 milyar.
3,5 milyar.
Var.
Benim o kadar param yok ki Hacıbekir.
Pahalı.
Benim 3,5 milyarım olsa inan ben sana bir motosiklet alırım yani. Ha.
Pahalı. ATV'ler kaç lira biliyor musun?
Kaç lira?
3 milyar 900 lira.
Akülü mü onlar?
Benzin.
Benzinli mi?
Benzin.
Ya akülüler ne kadar? Akülü daha tasarruflu değil mi Hacıbekir?
O dediğim Suriyelilerin bindiği akülü araba var.
He.
Hani benzin istemiyor, mazot istemiyor.
Eve varıyorum, elektriği bitiyor.
He.
Elektriği takıyorum.
He.
Şişe aynı telefon gibi.
He.
Sabaha kadar dostum. Ömür boyu akşama kadar gez.
Hmm.
Ama çok güzel.
Hmm.
Aa, jandarma karakolu orada var diyorlar.
He.
Jandarma karakolu var.
O zaman bir dahaki çekimde o motosikletleri bir gezek fiyatını sorak mı?
Sonra ha, iyi olur.
Gözün düştüğü bir motor olursa belki izleyicilerimizin biri yüreği acır, der ki Hacı Bekir'e şu motosikleti alak der.
Meydanı, onların da meydanına kalmış bir şey.
Değil mi? Vicdanına kalmış. Belki merhametli çıkar.
Kameraya sesleniyor.
He? Buradan George Bush'a seslenek mi?
Kime?
George Bush'a.
O kim ya?
O çok vicdanlıymış.
Dört, o, <laughs> ben bilmem ki dört.
Sen George Bush'u bilmiyor musun?
Ben bilmem ki. Sen söylüyorsun, ben daha yeni duydum.
Allah. Ya İslam aleminde en hayırsever adam George Bush ya.
Seslen ona da seslen.
George Bush, sana sesleniyorum. Yediğinden içtiğinden artır, Hacı Bekir'e yardımcı ol. Tamam mı?